Birlikte başladı. 94 seçiminde <clears throat> çalışan arkadaşların 2-3 aylık maaş alacakları vardı. Yalnız 94 seçimlerinden bugüne kadar sürekli sorunlar katlanarak geldi. İşte 2004 yılında toplam çalışanların sayısı 685'e yakın bir çalışan işçi sınıfı vardı. Toplam alacakları 7 trilyon. Yani o zamanki parayla 7 trilyon civarındaydı. AKP 2004 yerel yönetimler seçiminde sorunları çözeceği iddiasıyla seçime hazırlandı. Bu argümanlar üzerinden seçime girdi. Çalışan arkadaşlarımız da maaşımızı alabilir miyiz umuduyla biraz da AKP'nin tek başına iktidar olması münasebetiyle AKP'yi desteklediler o dönem. Yalnız sorunlar 2004'ten bu yana çözülme yerine aksine sorunlar daha da derinleşerek, daha da katlanarak bugüne kadar geldi. Şu anki alacak miktarımız 23-24 trilyon civarıdır. Buna baktığınız zaman da neredeyse 94-2004 arasında biriken 7 trilyon alacağı 2'ye 3'e katlamış durumda bu son 5 yıllık pratik. Şu anda da arkadaşlarımız maaşlarını alamıyorlar. Çeşit toplam şu anda 347 çalışanımız mevcut.
Toplam kaç işçi var şu an?
26 sözleşmeli personel, 52 memur, 347'de işçi statüsünde çalışan arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımızın kişi başı alacağı böldüğümüz zaman 20 milyardan başlıyor, 150 milyara kadar alacağı olan arkadaşlar var. Bu anlamda hem bankalara olan borçları hem esnafa olan borçlarını ödeyemez duruma geldiler. Bugün ödenen maaşa mahsuben ödenen işte 500'dür, 700'dür, zaman zaman 1 milyar aldıkları oluyor. Bu kredi kartlarının ücretlerini vermeye dahi yetmiyor. Yani arkadaşlarımız sürekli eksideler, sürekli borçla geçiniyorlar. Aylık ev kiralarını